Understand you soon, it won't be long.
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Erzurum'un beşinci bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümde e, evet, Güney Radyo İstasyonu'nda Kuzey Radyo İstasyonu'na, yani buraya gelmiştik. Şimdi Kuzey Radyo İstasyonu'ndaki görevimizi tamamladık. Trafo anahtarını almıştım en son. İşte o trafo anahtarını aldıktan sonra tekrardan Güney Radyo İstasyonu'na gidecektik. O zaman şimdi başlayalım. Bayağı da uzağız. Şu multivitamini kullanayım. Tamam. Orada bir göktaşı var. Evet. Şu mavi ışıklı olan. Sağ altta radarda var. Aha. Evet. Tam da karşımızda. Azami enerji yüzde on artmış, güzel. Lan sesten bir irkildim ya, korktum valla. Tamam, sağlığımız iyi. Ben yönümü cidden şaşırmışım ya. Bu ne? Tamam. Biraz ısınalım burada o zaman. İşte kıtlama şekerimiz yok aslında. Evet, kötü oldu. Neyse, ateş bitene kadar kalırız burada. Ha, zaman geçireyim biraz.
Evet, böyle devam edeceğiz. Dümdüz. Evet, kuzey ışıklarını izleyelim biraz. Vay be. Hiç de yukarıya bakmamışız böyle dikkatli. Neyse, yönümüzü şaşırmayalım da. Suya dayanıklılığımız azalmış. Ama olsun, yolu yarıladık zaten. Önümüzde de evet şu an ha, ahşap kulübe var. Oraya gideceğiz yine. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Acaba nereden gelecek kurt? Selam. Kurt Reis neredeyse Warwick. Tüh. Yakıtımız da yok yani işin kötü yanı. Boşuna girdik sanki buraya. Yok, boşuna girdik. Gidelim o zaman buradan, yapacak bir şey yok. Neredesin?
Bu da acı mı?
Heh, artık yemezler bunu. Bu numarayı. Sen kim oluyorsun bana saldırıyorsun ya? Vallahi. İlk zamanlarında hiç alışkın değildim şu yabani hayvanların saldırılarına. O zaman şöyle yapalım. O kamyonete doğru gideyim ben, orada biraz ısınayım. Ondan sonra yine yolumuza devam ederiz.
Five minutes later.
Evet arkadaşlar, biraz ısındıktan sonra tekrardan geldim. Bu kulübeyi bul- buldum. Yani o kamyonete gittim ama kamyonetin herhalde aküsü bittiği için ç- çalışmayı durdurmuş. Tabi aradan bayağı zaman geçti. O yüzden herhalde çalışmadığı için ısınamadık orada. Onun hemen yakınında da bir tane kulübe vardı. İyi ki de oraya gitmişim. Yoksa bayağı sıkıntı olacaktı. O zaman devam edebiliriz diyordunuz artık. İyi, soğan dayanıklılığım iyi. Devam edeceğiz. Dur. Enerjime de bakayım. Enerji de iyi. Tamam. E o zaman perspektifi değiştireyim daha. Belki de elimde s- s- yani dur. Arayüzü yanlışlıkla açtım. Elimde silah tuttuğum için belki de yavaşızdır. Hiç bende olmaz. Neyse tamam. Şimdi direkt oyuna fokuslanacağım. Konuşmak yok. Lan!
Ödüm koptu. Tavşan mıydı o ya? Yüreğim gitti ya. Ya bu oyunda da korkmayız abi. Ya anlayamıyorum. Of. O kulübede ne var acaba? Aslında bilmiyorum, bakabiliriz. Cidden merak ettim, ne var acaba orada. Evet, girelim bakalım ne var burada. Güzel de bir ev aslında. Bir demir taşı çıkıyor anca. Fener. Güzel. Fener varmış. Evet, diğer yerlere bakmadık. Hı, şömine var. Yakalım. Valla buraya uğramasaydım cidden meraktan çatlardım. O yüzden uğrayayım dedim arkadaşlar. Hatta biraz kalalım mı? Ne olacak? Neyse şuradaki şeylerin hepsini alalım da. Lootlayalım biraz. Çaydan zaten vardı aslında. Neyse çanaktan iki tane alalım, yakıyoruz çünkü. Zaten kömürler de varmış burada. Ha, anca fark ediyorum. Hadi birine de çay pişirelim o zaman. Alırım onu. Dur bir çay daha pişirelim. Pişirelim ne ya Allah aşkına, demlemek diyeceğimi pişirelim diyorum ya. Gerçi üst kata da çıkmadık. Türk tişörtü ve pantolon. Hmm. Giyelim o zaman ya. Gerçi tişört korumuyor fazla. Hmm. Kazak giyelim ya, tamam. Ha, suya dayanıklılığımız iyi aslında. Bu vallahi güzel oldu. O zaman iki saat yatalım. Fazla da karanlık olmasın, gitmemiz lazım. Buradan da bayağı bir eşya çıktı ya. İyi lootlandık burada. Ben şunları da giyelim gitsin artık. Hmm. Antibiyotik. Kumaş. Siyah çorap. Bunu da giyelim. Suya dayanıklılığımız iyi olacak. Bunları da at. Antibiyotik kullanalım, tamam, güzel olur. He, daha yeter o zaman. Bu- buraya da baktık. Daha da bakılacak bir yer kalmadı zaten. Her şeyimiz hazır. Tam teçhizatız. İyi, artık vahşi yaşam bizi bekler.
Böyle bir son bir kez bakalım. Gayet güzel aslında valla. Şöyle bir yer alacaksın kendine, kalacaksın işte. Erzurum'un tepelerinde falan. Buradan da manzarayı seyredersen ne güzel olur. Valla on numara bir mekan bence. Tabii soğuğu da cabası yani. Uçsuz bucaksız bir yer gibi gözüküyor buralar. Neyse biz yolumuza koyulalım. Buradaki, heh, buradaki durumumuzu kaydettim. Buradan devam edeceğiz artık. Bir şey olursa. Bu arada o evdeki iş biz fazla uzun sürdüğü için o yüzden kusura bakmayın ya valla. Bir bakmazsam olmaz ama. O kurdun sesini duyduk da kurdun varlığı yok yani etrafta. Sadece bir ses. Ses varsa kesin yakınlardadır. Soğuğa dayanıklılığımız hiç etkilenmiyor bu arada. Bu çok iyi bir şey. Sıfır yani şu an hiç üşümüyoruz. İklime uyum sağladık iyice. Sonlara doğru geliyoruz herhalde. Evet.
Ne oldu lan? He? Anasını satayım.
Allahu Ekber. Ayı var orada. Ayıyı gördüm. Bir cisim yaklaşıyor. Biz o ayıyı öldüremeyiz ama. Mermimiz yetmeyecek. O ayıyı öldüremeyeceğiz.
Vallahi bastım. Kaç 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 kaç.
Hay, geliyorlar. Kapat kapat. Allah. Gördüklerime inanamadım. İşte mermi falan dağıtıyorsun eyvallah da. Tabancamız yok. O ne olacak? Fazla da uzasın istemiyorum bölüm ya. Vallahi. Yapacak bir şey yok ama. Ha fişek. Aldım fişekleri. Tamam bu kadar yeter ben. sekiz mermiyle alırız o kurtları. Aha geliyorlar. Bize doğru. Kapıyı da açmaz herhalde. Kaldırdım. Yardım çağrısı yapma zamanı. Evet. Güzel. Her şeyimiz iyi durumda şu an. Aslında video fazla uzadı gibime geldi. Dur bir süreye bakayım ben arkadaşlar bir dakika. Herhalde bir yarım saat falan oldu video şekilde de. Aslında devam edebiliriz biraz daha. Neyse ben bu kısımları keseceğim arkadaşlar oraya ulaşınca. Tekrardan başlatacağım.
A few moments later.
Yaklaşmak üzereyiz.
Umarım ölmem. Eğer ölürsem videoyu sonlandıracağım. Allahu Ekber. Geliyorum. Evet. <laughs> Kurt geldi, kurt. Ayı da geldi. Ortalık yine birbirine girmeye başladı. Az kaldı. Buralar kızışacak. Hepsini öldürürüm ben bunların ama. Dikkatli çıkalım. Eğer aşağı düşersem öleceğiz. Büyük ihtimal şu yabani hayvanlara. Radyoyu... Evet, çalıştırıyoruz radyoyu. Alo, burası Güney Radyo İstasyonu. Ben Taylan, kimse var mı? Alo. Demiş. Evet, diyor şu an. Hmm. Radyo operatörü Hamdi bağlandı. Sen orada ne arıyorsun? Bölge boşaltılmıştı. Uzun hikaye, boş ver. Burada kaçabilmem için son teklifiniz nedir Hamdi Bey? Buradan. Tren tüneli kullanamazsın. Son... Hı. Aa, evet. Deponun arkası. Açılan bir kapak var. Hatta bazı köylüler oradan oradan tahliye edilmişti. Ha. Eyvallah, hemen yola çıkıyorum. E o zaman burada görevimiz kalmadı. Daha oraya gideceğiz ha. Yeraltı tünelinden kaç. Bu da son görevimiz olsa gerek. Evet. Soğuğa dayanıklılığımız da azalıyor. Ama neyse, ben bulurum bir çaresini falan. Ben burayı kaydediyorum o zaman. O zaman tamam, bu videoyu evet burada sonlandırıyoruz. Evet, bayağı da bir ilerleme kat ettik aslında. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.